Arkadaşlar bu videoda sizinle Milli Eğitim Bakanlığı'nın Türkiye geneli yapmış olduğu bir T Y T deneme sınavında sorduğu soru var. O soruyu çözeceğiz. Soru şu şekilde. Gerçek sayılar kümesi üzerinde tanımlı f ve g fonksiyonları fog x eşittir iki g x artı bir, gof x eşittir üç f x eksi iki eşitlikleri sağlanıyor. Buna göre fog sıfır değeri kaçtır diye sorulmuş. Arkadaşlar bize verilen birinci eşitliği şu şekilde yazmak istiyorum. F g x eşittir iki g x artı bir şeklinde yazdım arkadaşlar. Bakın burada g x x dönüşümü yaparsam eğer arkadaşlar burası fx eşittir iki x artı bir olacaktır. Buradan fx'i buluruz arkadaşlar. Aynı şekilde ikinci eşitliğe bakıyorum arkadaşlar. Gof x, gof x'i şu şekilde yazıyorum arkadaşlar. G fx eşittir üç fx eksi iki şeklinde yazdım arkadaşlar. Burada da fx x dönüşümü yapıyorum arkadaşlar. Buradan da gx'i bulurum. Gx de arkadaşlar üç x eksi iki olarak bulunur. Şimdi arkadaşlar bize fog sıfır değeri soruluyor. Şu şekilde yazıyorum arkadaşlar fog sıfırı. F G sıfır şeklinde yazıyorum arkadaşlar. G sıfır değerini bulmamız gerekiyor o zaman arkadaşlar. G sıfır diye yazıyorum arkadaşlar. X gördüğüm yere sıfır yazarsam üç çarpı sıfır sıfır olacaktır. Burada eksi iki kalacaktır. Yani bize arkadaşlar f eksi iki sorulmuş. O da eşittir arkadaşlar. X gördüğüm yere eksi iki yazacağım. iki çarpı eksi iki artı bir olacaktır. Buradan da arkadaşlar f eksi ikiyi eksi dört artı birden eşittir eksi üç olarak buluruz. Doğru yanıt da A şıkkı olur.